Merhaba, ben Kadircan. Beni tanımayan birine ulaşmış olmanın umuduyla kendimi tanıtarak başladım. Tanıyanlar tanımayanlara tanıtsın, anlayanlar anlamayanlara anlatsın. İlk kez iki bin on sekiz yılında Ses Deneme bir iki adıyla üç dört tane on beş otuz dakika arası podcastler kaydetmiştim ve Hulkshare sitesine atmıştım. Hulkshare yani yeşil dev paylaşılan bu sitedeki maceram uzun sürmemişti. Ses Deneme bir iki ismini de Montaigne'in Denemeler kitabından esinlenerek koydum. Çok sevdiğimden değil de denemeler deyince çok free şekilde yazabilirsin, Happy Top'u deniyorsun gibi geldiğinden bu adı beğenmiştim. O zamanlar kısa mizahi tespitler yapıp Deneme bir iki adıyla dergilere yolluyordum. Bu da podcast versiyonu olsun istiyordum. Yine o zamanlar kayıt teknolojilerini şimdikinden de az biliyordum. Bal mumuna kayıt yapan siyah beyaz dayılar gibiydim. Son derece amatör ses kayıtlarıydı. Her kayıt maksimum elli kadar kişiye ulaşmıştı. Gerçekten büyük bir kitle. Nasıl ulaştı onu da bilmiyorum. Herhalde podcast'in adında geçen kelimeleri aratarak ulaştı insanlar. Çünkü herhangi bir yerde yaymadım ya da tanıtmadım. Sonrasında bir tık daha kaliteli ama aslında yine de yer yer bariz sorunları olan ses kayıtlarını podcast olarak kaydedip bir de görsel koyarak YouTube'a yüklemeye başladım. Sesin temel sorunları P, Ç, K, H harfleri, nefes sesleri, yutkunma sesleri ve bir kayıtta yüksek birinde düşük, hep farklı sesler olması gibi şeylerdi. YouTube'da üç yüze yakın takipçim var henüz ve takipçilerin elli kadarı arkadaşlarım zaten. Kalanı da koyduğum müzik cover videolarından gelen insanlar. Henüz podcastlerle ilgili bir takipçi kitlem olmadığından yine her biri anca elli kadar görüntülenme almış. Ses Deneme bir iki Podcast adıyla sekiz tane yedi ila on beş dakika arası podcast yükledim. Sonrasında hem kaliteden memnun olmamaktan hem de motivasyonu kaybedip vakit ayıramamaktan podcast yapmayı bıraktım. Bir şekilde yayınlanmazsa sadece konunun adında geçen kelimeleri arattığı için insanların karşısına çıkmıyor ve dinlenmiyor podcastler. Şimdi ise bir kademe daha iyisini yapmanın hedefiyle tekrardan podcast kaydetmeye başladım. Yeni yıl, yeni umutlar, yeni kayıt programı, yeni bir ben. Ee, geçtiğimiz yıllarda edindiğim tecrübeyle ilk hedefim ayda bir tane minimum on beş dakikalık podcastler yapmak. Konu olarak yaşam, felsefe, mizah, kitap, sanat, tespit şelalesi, anı şelalesi gibi kendimce ana başlıklar yaptım. Aklıma gelen muhabbetleri bu başlıklarda topluyorum. Her podcast'te üç dört farklı başlıktan seçtiğim üç dört konuda konuşmayı düşünüyorum.
Yaşam deyince gündelik hayattaki her konu olabilir. Felsefe deyince genelde başkalarından duyup mantıklı gelen konuları kendi yorumumla aktarmak. Mizah deyince yine kendi kısa tespitlerim. Kitap kısmında biraz spoilerlı olarak okuduğum kitapları özet olarak anlatmam vesaire vesaire. Bunları dinleyeceğimiz podcastler olacak. Mesela şu an yaşam konusu altında neden podcast yaptığımı konuşuyorum. Ancak temel nokta şu, çok da profesyonel olmaya çalışmadan gündelik muhabbet eder gibi ve gündelik muhabbette kendiliğinden peydah olan geyikleri de içerir şekilde yapmaya çalışacağım. Sanki iş yerinde öğlen arası biriyle muhabbet edermişçesine. Tabi bazen biraz daha yoğun, daha damıtılmış, çalışılmış muhabbet olursa konuşma dilinden ziyade daha hazırlanmış bir metin gibi de olabilir. Ama onun da tadı ayrı bence. Beni podcast kaydetmeye iten şeyse arkadaşla muhabbet eder gibi muhabbet etme isteğim. Arkadaşlarla muhabbet etmeyi seviyorum ama her an muhabbet edecek arkadaş olmuyor. Her ortamda benim sevdiğim muhabbet insanları sarmıyor, açmıyor. Ya da kimseyle her zaman muhabbet edecek kadar arkadaş da değilim. Daha çok kendi içimden konuşuyorum. Ben muhabbetimi edeyim, beğenen kişi istediği zaman dinlesin. Muhabbete karşılık vermek istiyorsa da yorum yazsın. Bu şekilde modern, teknolojik bir muhabbet edelim. Mantık bu. Bu kez Don't Panic Podcast adını seçtim. Çünkü en sevdiğim kitap Otostopçunun Galaksi Rehberi ve benim karakteri en kısa yoldan tanıtacak ipucu da bu Don't Panic sözcüğü. Mottom bu. Yaşam konusu altındaki podcast kaydedimsel durumları inceledikten sonra felsefe konusu altında bambaşka bir dehlize gireceğiz şimdi. Bu konu az önce bahsettiğim daha çalışılmış, kurgulanmış metinlerden. Hem felsefe tartışmalarını hem de felsefe üzerinden yapılan mizahı çok sevdiğim için kendim de bugüne kadar duyduklarımdan bir teori geliştirdim. Hayatın anlamına dair bir teori. Büyük sorulara bir cevap niteliğinde. Kabaca da şu şekilde. Şimdi canlılık üç nokta sekiz milyar yıl önce ortaya çıktı. altı kelime ve bir sayıdan oluşan bu cümleyi yirmi yıl sonra da duysanız, elli yıl sonra da duysanız, ömrünüzün başında, ortasında veya sonunda da duymuş olsanız bir şey değişmeyecek. Canlılık yine üç nokta sekiz milyar yıl önce ortaya çıkmış olacak. üç nokta seksen bir bile olamayacak. Burada anlatmak istediğim şey canlılığın yaşına etki dahi edemeyecek kadar kısa bir ömrümüz var kıyasladığımızda. Evrenin ise on üç nokta yetmiş iki milyar yaşında olduğu düşünülüyormuş. Şöyle derler, e, evrenin tarihinin iki saatlik bir filmi yapılsa bizim hayatımız bu filmde bir saniye bile görünmezmiş. Öte yandan evrenin son yüz yılını anlatan binlerce film sürekli yapılıyor. Bir tanesinde bile bir saniye görünmüşlüğümüz zaten yok. Bu açıdan on dört milyar yılı anlatan filmde de bir saniye görünmemenin kimseye koymayacağını düşünüyorum. Şimdi film bahsini kapatıp başka bir konuya değinelim. Milyarlarca yıllara göre çok çok kısa olan Bahsettiğimiz bu ömrümüz boyunca bizimle birlikte olacak olan vücudumuz, beynimiz, geçmiş bu üç nokta sekiz milyar yıllık canlılığın bir oluşumu. Önce canlılık başlamış, sonra bu canlılığı sürdürmeye faydalı olacak veya etkisiz kalacak genler sonraki nesillere aktarıla aktarıla bugünkü bizi oluşturmuş. Örneğin benim dudağımın üstündeki bir beni oluşturan gen belki de Aporismus micrus diye bir atamızda dişiye çekici geliyordu. O yüzden bugün bende de var, bilemeyiz. Öte yandan da genlerdeki değişimler zamanla birikerek nesiller önceki halden son derece farklılaşmış bireyler oluşturuyor. Yani Aporismus micrus kadınını dudak üstü benimi kullanarak etkilesem bile muhtemelen şu anda onunla çiftleştiğimde verimli döl elde edemem. Çocuğumuz olmaz. Bazıları bu duruma kolay yoldan doğum kontrolü diyebilir, bazıları ise buna direkt evrim diyecektir. Peki evrim nedir? Bu soruya verilebilecek en kısa yanıt bilmiyorum veya bana ne olacaktır. Biraz daha uzun yanıt arka arkaya yürüyen bir insan, birkaç farklı primat ve bir maymun olan bir resim olacaktır. En uzun yanıt ise gidip biyoloji doktorası yapmak olacaktır. Ki insanların büyük çoğunluğu en kısa yanıt olan ilkini seçecek veya evrim nedir sorusunu kendilerine hiç sormamayı tercih edecektir. Evrim nedir sorusunu kendilerine sormayan insanların Nobel ödüllü jeologların dahi kuramayacağı muazzam bir bağlantı ile evlilik dışı ilişkinin doğal afetler ve tektonik yer hareketlerine etkisi konulu bilimsel makaleye büyük bir ilgi duymaları da yalnızca çok hoş bir tesadüf. Evet, evrenin ve insanlığın oluşumuna geri dönersek, zaman geçiyor ve bir yerden sonra konuşma dili gelişiyor. Önceleri hani mağaranın önüne sıçmayın kardeşim, primat yaşıyor burada falan gibi cümleler kurmak için gelişiyor dil. Ama zamanla bambaşka boyutlara gidiyor. Kültür birikimini sağlıyor. Bu gibi şeyleri kültürel kalıntılardan, arkeoloji sayesinde öğreniyoruz. Ancak gelin görün ki kültürel kalıntı aramak samanlıkta iğne aramak gibi. Hatta önce iğne arayacak samanlık aramak, hatta önce samanlık arayacak köy, köy arayacak il, il arayacak Google Search barı aramak gibi. Yani bayağı bir zor. Şu ana kadar bunları dinlerken hayatımda bu kadar saçma şeyi peş peşe duymamıştım diyebilirsiniz. Demeyin, çünkü ben de güç elektroniği iki dersini dinlerken aynı şeyi demiştim. altı yıldan fazladır elektrik mühendisliğiyle uğraşıyorum. Yani hayat böyle. Bazı insanlar koca bir evrenin sadece bizim için yaratılmadığını, mutlaka bir yerlerde başka canlıların da olması gerektiğini iddia eder. Bazı insanlarsa canlılığın sadece dünya üzerindekinden ibaret olduğunu savunur. Eğer ki canlılık sadece dünya üzerinde varsa, evrendeki pek çok hadise de sade ve sadece dünya üzerinde var demektir. Mesela gaz çıkarma, süeter örme, çekirdek çitleme, kahve dükkanında menüye göz atarken fiyat performans oranı en iyi kahveyi seçme veya aşık olma gibi. Bence bu konular hiçbir zaman öğrenemeyeceğimiz konular değil.
Günün birinde bir yerlerden başka bir canlı türü gelip bize selam verebilir. O zaman yalnız olup olmadığımızı öğrenebiliriz evrende. Hatta başka yerlerden gelen başka bir yaşam formu çoktan dünyamıza gelmiş de olabilir. Şans eseri Esenler otogarındaki bir umumi tuvalete inmiştir. Dünyadaki hayatın berbat bir şey olduğuna kanaat getirmiş ve evrendeki bütün diğer canlıların ortak olarak izlediği bir çeşit T V yayınında dünyaya sakın gidilmemesi gerektiği üzerine kötü propaganda yapmış olabilir. Bu durumda biz yalnız olduğumuzu düşünürüz ama aslında evrende yalnız değilizdir. Sadece ne kadar iğrenç olduğumuz biliniyordur. Evet, evreni düşünüp beynimizi yormaya bir ara verelim de daha küçük ölçekten dünyayı düşünelim biraz. İnsanlar olarak dünyada da yalnız değiliz. Hayvan dostlarımız var. Hayvancıklar, hayvanlar. Mesela kuşlar. Kuşlar evrimsel sıra düşünüldüğünde memelilerden sonra en zeki yaratıklardır. Örneğin bir kuşun yaptığı yuvayı her insan kolay kolay yapamaz bence. Kuşların alet yapma becerileri de iyidir. İnce dalları ağaç kovuklarında gizlenen böcekleri avlamak için bir çatal gibi kullanabilirler mesela. Ya da gagalarının yetmeyeceği kadar derin çukurlardaki suları içmek için çukura taş atıp suyu yükseltirler ve öyle içerler. Veya içinde balık olan bir gölün kenarında küçük bir parça ekmek bulurlarsa ekmeği yemektense göle atarlar. Böylece balıklar ekmeği yemek üzere yüzeye çıkınca balıkları avlarlar ve daha çok besin yemiş olurlar. Yani özetle kuş deyip geçmemek lazım. Tabi her kuş da zeki değildir. Bazıları elektrik trafosuna konar ve ölür. Bazıları karadaki hayvanlar tarafından kuş uçuyor olmasına rağmen avlanabilir. Hani hangi kuşun zeki, hangisinin mal olacağına temelde genler ve rastgelelik karar verir. Rastgeleliği de yabana atmamak lazım çünkü hayatımızda büyük bir etkiye sahiptir. Örneğin çocuğun burnu anneye mi benzeyecek yoksa babaya mı? Veya başka bir uzvu anne tarafındaki erkeklere mi benzeyecek yoksa baba tarafındakilere mi? Senin benim için çok önemli olmasa da Shaquille O'Neal'ın çocuğu için çok önemli bir soru mesela. Evrimsel işler rastgele oluyor. Bırakın rastgele olsun. Hayatın bir sırrı varsa onu çözmeyelim bence. Atomu parçalamayı keşfetmişiz, ne olmuş? Belki radyoloji veya fizik bilimi gelişmiş ama atom bombasını da pat diye patlatmışlar çeşitli yerlerde. Hayatın da sırrı anlamı bulunursa hemen suyu çıkar diye düşünüyorum. Yani hayatın anlamını bulsam da söylemeden önce bayağı bir düşünürdüm. Şimdi farklı bir konu. Göründüğü kadarıyla hiçbir şey Tanrı'nın varlığını ya da yokluğunu kanıtlamıyor henüz. Ne pozitif ne de sosyal bilimler net bir kanıt bulamamış. Örneğin Hubble avukat başlayıp sonra astronom olup bir sürü keşif yapmış. Ancak iki farklı disiplini gören biri de olsa Tanrı ile ilgili bilinmeyen pek de bir şey açığa çıkarmamış. Hani elde var neredeyse hiç. Hiçliğe geçelim buradan. Kuantuma göre hiçlik çok çok kısa süreler içerisinde var olan ve yok olan parçacıklar çorbası gibi bir şey olduğundan boşluğun da kütlesi vardır.
Her şeyin büyük kısmı boşluk ama bu boşluğun da bir kütlesi var, böyle düşünün. Yani bazen üzerinizde bir ağırlık hissederseniz stresli ya da sağlıksız olduğunuzu düşünmeyin. Boşluğun kütlesi de olabilir o. Stres sağlık demişken bilim insanları sağlığa üç farklı koldan bakarlar. Beden, zihin ve sosyallikte sağlık. İnsanoğlunun dört ayaktan vazgeçip iki ayak üstüne kalkması beden ve zihinsel sağlığını kötü etkilemiş. Ancak bistro kültürüne daha uygun olduğundan sosyal sağlığının gelişmesini sağlamıştır. Dediğim gibi iki ayak üstüne kalkmak zekileşmeyi sağladı. Zekileşen insanı alet yaptı. Aletler hayatı kendimize göre uyarlamada bize yardımcı oldular. Örneğin mamut dişinden yapılmış bir silahla mamut avlayabiliriz. Ama bu mamutu avlayamazsak üstümüze gelip bizi kendi dişine geçirip bir arkadaşımıza da bizimle vurarak bizi ve arkadaşımızı avlayabilir. Yani herkes aletleri kendi faydasına, kendi için kullanır. Zaten muhtemelen Tanrı da dünyayı kendisi için yaratmıştır diye düşünenler var. Bugünlerde kimse kimse için kolay kolay bir şeyler yapmıyor. İşte sadece kendini düşünmemek, kendinizin yanında başkalarının da iyiliğini düşünmek ahlakla ilgilidir. Ancak sanıldığının aksine ahlak dinin tekelinde değildir. Her iyilik cennete gitmek için yapılmaz. Ve insan zihninde düşlerken cennet ve cehennemi de sanki uzaya ve bilinmezliğe dahil olarak evrenin içerisinde düşünür. Ancak cennet aslında bunların dışında olarak düşünülmelidir eğer düşünülmek isteniyorsa. Ve cennetle ilgili en çok düşünülen düşünce kişinin cennete gitmeye layık olduğu düşüncesidir. Çünkü kendisine göre herkes biraz da olsa iyidir. Herkes cennete hak eder. Ayrıca insana göre insan eşrefi mahluktur. Yani varlıkların en değerlisi. Mesela altın, gümüş gibi maddelerin de kendi fazlarında bir düşünme şekilleri varsa, onlar da kendilerini eşrefi cansız olarak görüyor olabilirler. Ancak gerçekte onlar da elementlerden, moleküllerden başka bir şey değiller. Aynı canlılar gibi. Canlı türlerden konuşmak gerekirse bugün var olan türlerin canlılık tarihi boyunca var olmuş canlıların yüzde biri olduğu düşünülüyor. Soyu tükenen yüzde doksan dokuz da yaşarken kendilerinin en ideal canlı olduğunu, etraftaki diğer canlıların kendisi için yemek, etrafını güzelleştirmek veya kaçmak üzere yapıldığını, yaratıldığını düşünmüş olabilir. Ancak tamamı çoktan çözünüp karbon olarak toprağa karıştı bile. Çözünme demişken de çözünmeyip fosil olarak da kalabilirlerdi ama fosilleşme çok fazla ön koşulu gerektiren çok zor bir ihtimaldir. Zaten fosilleşme bu kadar zor olmasaydı evrim insanların yüzde doksan beş tarafından kabul görürdü ve daha da somut olurdu. Her ara geçişi görebilirdik. Bir başka konu, genetik olarak yakın olduğumuzdan bilimsel deneyler fareler üzerinde yapılıyor. Bu genetik yakınlık da ortak atalardan geliyor. İnsanın bir hayvanla ortak atası olması fikri insana çok uzak görünüyor ilk bakışta. Ata deyince insan yine insan olan ama daha ilkel ve nedense daha yaşlı bir resim canlandırıyor gözünde.
Bu ilk insan atalarımız Afrika'da ortaya çıkıp çeşitli yerlere göç etmişler. Bir kısmı tarımı bulup sabit hayata geçmiş. Tarım Anadolu üzerinden Avrupa'ya yayılmış hatta. Bitkilerin tohumlarını alıp kontrollü olarak ekip tozlaşmalarını sağlama fikri aslında daha önce bulunabilmeliydi bence. Sonuçta hepimiz yıldız tozuyuz. Her canlı bir cansız atadan yıldız tozlarından geliyor. İnsanlar da cansız olan tohumlardan canlı üretmeyi içgüdüsü olarak keşfetmeliydi bence daha erken. İşte biz yıldız tozundan geliyoruz. Kuşlar dinozorlardan geliyor. İnsan kuyruksuz maymunlardan geliyor. Ama en temelinde bütün canlılar tek bir atadan geliyor. Belki de ilk canlılık birkaç koldan evrildi, bunu bilmiyoruz. Bir kolu bugünkü canlılar oldu. Bir kolu belki beş farklı cinsiyeti olan, beş farklı cinsel organın her bir bireyde bulunduğu bir türe evrildi zamanında. Ancak bu tür kafa karışıklığından üreyemedi ve soyları yok oldu. Ya da bir cinsel organla bile zihnimizin ne kadar çok cinsellikle meşgul olduğunu düşünürsek, bu canlı türünün bütün enerjisini cinsellik düşünmeye harcayıp barınma gibi temel bir ihtiyacını atlayarak kartallarca yok edilmesi falan muhtemel. Kartal deyip geçmemek lazım. Kartal gözünün çözünürlüğü bizimkilerden iki kat fazlaymış. Önceleri sadece ışığı almak için oluşmuş olan bu görme göz yapısı, zamanla kartallarda dört bin üç yüz yirmi p'lik bir görsel şölene aracılık eder olmuş. Şimdi buraya kadar çok çeşitli konulardan bahsettim. Bundan sonra ise daha da bağlantısız bazı sorular soracağım ve bilgiler vereceğim. Ama sonunda bütün bu konuştuklarım bir yere bağlanacak. İlk bilgi, evrenin toplam enerjisi sıfırdır. Yani enerjisi olmayan sadece siz değilsiniz, bütün evren. Bir başka soru, sene neden iki bin yirmi iki? Çünkü saymaya geç başlamışlar. Bence cevap bu. Yani en azından mağara adamları her soğuk zaman için bir, her sıcak zaman için bir çizgi atsaydı, onları toplar ikiye böler sayardık. Belki de şu an otuz beş bin yılında olurduk mesela, iki bin yirmi ikide olmazdık. Bir başka gerçek, ses aslında basınçtan başka bir şey değildir. Biz çok farklı düşünsek de. Bir başka konu, insansı robot tasvirleri. Neden hep Asyalı veya bayan görünümlü oluyor ilk bakışta? Bunu anlamak için bu konuda daha çok yatırım yapıp mesai harcamış bir ülke olmak gerekiyor herhalde. Çünkü Türkiye'nin şimdilik geldiği nokta Türk filmlerindeki Fatma Girik'ten ibaret robotlarda. Bir başka soru, insan beyni bomboş olarak mı doğar yoksa doğuştan bazı duygu ve bilgiler var mıdır? Bu soruyu öğrenmenin tek yolu bunu yeni doğmuş bir bebeğe sormak olacaktır bence. Alacağımız cevap ise muhtemelen bir ağlayış ve bir gaz çıkarma falan olabilir. Bir başka konu, kökenlerini okyanustan alan bir canlılığın ürünü olarak yüzme bilmiyorsak kötü hissetmeliyiz. Yani bence bu bir insanı bayağı kötü hissettirmeli. Bambaşka bir konu. Hakikatle ilgili kutsal kitaplarda dolaylı ve mecazlı bir anlatım olması, hakikatin mecazda olduğunun bir göstergesi olabilir.
Mecaz yapmayı meslek edinen komedyenler hem kendilerini ifade ederken hem de rahatlıkla saçmalayabildikleri muazzam güzel bir hayat yaşıyorlar bence. Bir başka soru. Sonsuz bilgisi olan Tanrı cennet veya cehenneme gireceğimizi zaten biliyor olmalı. Öyleyse neden bizi imtihan ediyor? Genelde bu Tanrı zaman ve mekanı aşkındır. Başlangıç, son, önce sonra diye bir şey onun için olmadığından bu soru mantıksızdır şeklinde cevaplanıyor. Ama bana çok da mantıklı gelmiyor bu cevap. Ya da öldükten sonra dirileceksek neden ölüyoruz mesela dinlere göre? Veya bir başka dine mensup ailede de olsaydık şu an Müslüman Türkiye nüfusunun yüzde kaçı yine Müslüman olurdu? Bir başka soru, dinen imtihan edilişte kadın ve erkek gibi iki cinsiyet olmasının bir rolü var mı? Tek cinsiyet olsa eksisi artısı ne olurdu? Ve son bilgi, seksen yaşındaki bir kaplumbağa halen üreyebilir. Şimdi, özellikle bu son söylediğim cümleler ve sorular insanı bir düşünceye sevk ediyor. Bilgiler ve sorular genellikle sadece daha çok soruya neden oluyor. Zihninizde bir veya birkaç konuyu aydınlattığınızda hayatın anlamına yaklaşmak yerine sadece daha çok soruya yaklaşıyorsunuz. Düşünün, bunu göreceksiniz. Örneğin seksen yaşındaki bir kaplumbağa halen üreyebilir dediğimizde, he işte buldum, tabii ya, hani neden yaratıldığımı şimdi anladım falan diyemiyoruz. seksen yaşındaki kaplumbağa halen ürüyor muymuş? Acaba nasıl? Veya helal olsun falan diyoruz. Öyleyse hayatın anlamına ulaşabilmek adına tüm bu söylediklerimden bence şöyle bir teori üretilebilir. Soru sorarak hayatın anlamına ulaşmak yerine genellikle daha çok soruya ulaşıyoruz. Öyleyse belki de hiç soru sormazsak hayatın anlamına ulaşmak mümkündür. Lütfen bu teori ile ilgili düşündüklerinizi benimle paylaşın. Evet, son olarak da kitap konusu altında sadece sonunu spoilersız bırakacağım bir kitap anlatımında birlikteyiz. İhsan Oktay Anar'ın yedinci Gün kitabını anlatacağım. Başkasının yedinci Gün diye bir kitabı var mı bilmiyorum ama ben İhsan Oktay Anar'ın kitabını anlatacağım. Eski zaman bilim kurgusu hem eski hem mizahi dilli, enteresan ve anlaşılması zor bir kitap, onu söyleyeyim. Zor kitaptım, gel unuttum, gel dediğimiz bir kitap. İhsan Oktay Anar'ın okuduğum ilk kitabı. Kitaba Osmanlı zamanında bir paşa oğlunun hikayesini okuyarak başlıyoruz. Paşaoğlu da biraz gıda markası gibi geldi ilk duyduğumda, hani Paşaoğlu, tercih, doğru falan diye böyle kısa reklamı çıkacak gibi.
Neyse, dini bütün görülen, örf, adet, anane bilen bazı insanların öldürüldüğünü okuyoruz bir yandan. Bir yandan da gerçek midir, hayal midir hemen anlaşılmayan böyle minyatürk tarzı bir canlı küçük İstanbul modeline bakıyor Paşaoğlu Reis. Mini Osmanlı falan gibi bir şey olabilir, minyatürk gibi. Sonra Paşaoğlu ölüyor. Onun yaveri Kambur Bevval İhsan Said diye birine yaverlik yapmaya başlıyor. Yaversin sen yaver kal, bük dedi kamburları gibi bir müziği var. İhsan Said yeni arkadaş, radyo frekansı ile İslamiyet yayma ve Allah'a ulaşmak için modern bir fabrika cami gibi bir şey içerisinde karşımıza çıkıyor. Yaverle birlikte burada takılıyorlar. Sonradan ne ayaksa bu modern caminin anten radyo sisteminden süper bir satranç oyuncusu olan tanımadığı bir Almanın hamlelerini duymaya başlıyor. Bunları kullanıp İstanbul'da satrançta nam salıyor. Nice böyle bahisler kazanıyor. En güzelinde rakibi buna birer taş eksilteceğiz ama aynı taşı eksiltemeyiz deyip ben başlıyorum diyor ve piyonunu atıyor. Bunun piyondan daha değerli bir at, e, taşı atması gerekiyor yani. Ama İhsan Said kendi şahını atarak mat olma ihtimalini kaldırıp adamı yeniyor. Bu İhsan Said bir de oğlu Ali İhsan ile ilgili yazılar buluyor bu modern camide. Ayrıca Zeppelin çizimi, Prenses Dejora diye birinden aşk mektubu gibi ilginç şeyler bir kasada büyülü bir şekilde beliriyor zaman zaman. Bu beliren aşk mektuplarından bu prensese aşık oluyor ve bu çizimdeki Zeppelin'i inşa edip Dejora'ya gitmek istiyor. Zeppelin'i yapıyor ama hava aracı diye Alman askerlerinin gözetimine takılıyor Zeppelin. Bir şekilde askerleri alt edip uçurmayı da başarıyor. Zeppelin yükselince gökyüzünde Ali İhsan'ın bedeni donuyor ve geleceğe yolculuk etmeye başlıyor. Şu ana kadar göründüğü gibi gayet karışık ama okunması yine de kolay çünkü dili eğlenceli, onu söyleyebilirim. Anlaması zor ama okuması kolay. Akıyor. Sonrasında bu fantastik işleri yapan İhsan Said'in oğlu Ali İhsan'ın, yani donan arkadaşın hakkında yazılar bulduğu oğlunun Karadeniz cephesinde savaşa katılıp şehit oluşunu, bir Moğol'un da bu şehit bedeninin önüne gelip secde edişini okuyoruz. Sonradan bu Moğol enteresan biri çıkıyor. Ve Ali İhsan'ın hayalet olarak daha ileri bir Osmanlı zamanında hortladığını görüyoruz. Bu hortlama ile birlikte İdris Amil Zula diye çok ortalama bir köylü ve potansiyel bir yazar olan birini tanıtmaya başlıyor kitap. Ali İhsan hortlak hiçbir üstünlüğü olmadığından İdris'in insanı kamil olduğunu söylüyor. Bu Ali İhsan diyor ki benim varmak olmak istediğim kişi İdris'tir. Kainat aslında İdris için yaratılmıştır. Kitabın sonlarına doğru da bütün olanları kaydettiren bir Alman olduğunu görüyoruz ve Almanın ismi Als İhsan ki Ali İhsan'a benziyor. Pek çok farklı olay okuyup aradaki bağlantıları anlamaya çalıştığımız bir kitap.
Bir de dilinde böyle sempatik kısımlar var. Sinameki dolu billur bardağa uzandığı falan gibi. Uzundur duymadığım sempatik kelimeler var. Mesela iyi hissetmek değil de berhudar kılmak. Çatı değil hep dam. Popo değil mabat. Osurmak değil yesteflemek falan. Öyle geçiyor hep. Bazen de benzetmeli geçiyor. Örneğin meme yerine kadınların bebek beslemesine yarayan organı falan gibi. Ayrıca teknolojik ve teknik dilin de eski Türkçesi enteresan geliyor. Mesela elektrikli bakır levhaya işeyen kambur için sanki bir ifrit kamburu zekerinden yakalamıştı diyor. Hani idrar ve penisten çarpan elektriği böyle komik söylemiş. Ya da bunu kıçının hangi lobundan uydurdun gibi daha modern şakaların söyletildiği daha böyle kibirli kişiler falan da var kitapta. Bir de enteresan bilgi olarak Dersaadet kelimesinin İstanbul'un eski adı olduğunu, kuruşun eskiden büyük bir para olduğunu ve pek çok bilgiyi de öğreniyoruz kitaptan. Bir tarihi kısmı da var. Ve kitabın son bölümü çok güzel başlıyor. Tarihi bazı gerçek olayları ve sonuçlarını yine eski Türkçeyle ve esprili şekilde anlatıyor. Böyle Magna Carta, Amerika'nın keşfi, Fransız İhtilali, Papalık, Roma zamanı vesaire hepsinin zekerinden yakalanan ifrit gibi öyle bir dille anlatıldığını düşünün. Kitaba sonuçta on üzerinden yedi buçuk veriyorum. Okumayan biri bu güzel ufku kaybeder, tavsiye ediyorum kesinlikle. Yazar bir felsefe profesörü ve aydın biri. Felsefe, bilim, mizah ve tarih sevenler sıkılmadan okuyacaktır. Kitabın kapağına da on üzerinden yedi veriyorum. İletişim yayınlarından çıkan bu iki yüz kırk sayfalık kitap bence gayet güzel. Evet, kapanış yaparsak da önce neden halen podcast kaydetmeye uğraştığımı kendim düşündüm ve bununla ilgili konuştum. Sonra son derece amatör şekilde yapılmış ve nispeten karmaşık olan, daha önce iş yerinde de bir kere sunum olarak yaptığım ve insanların pek anlamadığı bu felsefe teorisiyle devam ettik ve son olarak hiç de vakit kaybı görmediğim, gayet eğlenerek okuduğum bir kitapla kapadım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye.